Canım.
İlhan, çıkmışsın.
Çıktım çıktım çıktım.
Çıkmışsın abim.
E çıktı o da çıktı. İyi. Sen nasılsın? Hı? Uyuyabildin mi?
Nasıl uyuyayım İlhan?
Bitecek bu kabus. Çıkaracağım seni buradan.
Biz nasıl bu hale geldik benim aklım almıyor.
Benim yüzümden çok hata yaptım, özür dilerim. Ama düzelteceğim. Tamam?
Dileme. Lütfen özür dileme artık. Ben ne zaman mutlu olmaya çalışsam başıma yıkılıyor. Çok yoruldum.
Güzelim. Her şey çok güzel olacak. Bana güven. Söz veriyorum.
Tüm bu olanlardan sonra.
Evet. Söz veriyorum.
Keşke buradan gidelim dediğinde kabul etseydim. O zaman bütün bunlardan uzakta olurduk belki. Ama artık çok geç.
Hayır değil. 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 Gideriz. Sen nereye istersen gideriz. Her şeyi arkada bırakırız. En baştan başlarız. Gideriz. Yeter ki sen benim yanımda ol.
Gidebilir miyiz gerçekten? Geçti. Geçti annem, geçti. Hepimiz temize çıktık. Geçti.
Hoş geldin. Sağ kuzum benim.
Bu derdi de hallettin ha. Aslan oğlum benim.
Aa, damatla birlikte çözdük anne.
Hoş geldin.
Hadi siz girin içeri, üşütmeyin hadi.
Hı. Ben eve gideyim, sonra konuşuruz.
Damat. Bekle. Seninle bir yürüyelim biz. Kızım benim montumu versen oradan.
Nereye Emin Bey?
Bakkala. Yalnız bırakmıyorsunuz madem. Ben de damatla gideyim.
E hadi biz de girelim anne içeri. Hadi.
Asma suratını, gir içeri, gir.
Hadi anne.
Allah. Ben hallederim onu, gel.
Vay İlhan abim çok şıksın ha.
Sağ ol. Sen de öyle.
Sağ ol.
Nasıl olmuşum?
Çok yakışıklı olmuşsun. Ne oluyor?
Hayırdır? Böyle kız ister gibi. O faslı geçtik benim bildiğim.
Ne deseniz haklısınız.
Olduğunu biliyoruz da konuşuyoruz.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Yok ben almayayım. Çarpıntı yapıyor bu saat.
Fazilet. Al şu kahveyi, çatlatma beni.
Şimdi <clears throat> Fazilet Hanımcığım, İlhan oğlumuzun sebebi ziyareti.
Sen kız tarafısın. El alemin derdini anlatmak sana mı düştü?
Ben kızın babasıysam oğlanın da babasıyım. Çocuğun kimi kimsesi yok. Ne olmuş yani? Aslında o kız istemeye de gelmedi. Kızı götürmeye geldi. Senin rızanı almak için burada. O da efendiliğinden.
Ne, nereye götürmeye geldin?
Yahu bunlar evli değil mi? Evli. Adamın da evi var. Evli kadının ne işi var baba evinde? Kocasının yanında otursun. Mutlu olduğu sürece tabii. Fazilet Hanım, hadi uzatma, uzatma. Müsaade et de İlhan öpsün elini. Bitsin şu küslük artık. İlhan, hadi oğlum öp annenin elini.
Tut şunu. Seninle bir konuşalım önce. Baş başa.
Fesubhanallah, fesubhanallah.
Dikilme, otur. Büşra seni seviyor. Sen de onu seviyorsun belli. Buralara kadar geldiğine göre. Peki bundan sonra ne olacak? Ona bakabilecek mi?
Bak param var mı diye sormuyor. Benim kızım bundan sonra bir daha üzülecek mi diye soruyor. İster kız, ister darıl. Benim sana inanmam lazım. Yoksa benden ne tebessüm ne dua. İkisini de alamazsın.
Bana biraz müsaade edin.
Müsaade sen.
Hadi artık. Gül biraz. Bak evimize eşyalar aldık. Hı?
Benim aklım kızcağızda kaldı ya. Onu resmen öyle dert çekmeye yolladık. Ben de senin yanına geldim, burada eşya bakıyorum. Haksızlık gibi, ne bileyim.
Sana yapılan haksızlıklara sayabilirsin bence. Artık mutlu olma sırası sende. Hem abin gerçekten Firuze'yi seviyorsa her şeyi düzeltir. Biz artık kendi hayatımıza bakalım.
İyi ki varsın.
Sen de. Keşke eski imkanlarım olsa tabii sana daha güzel şeyler yaşatabilsem ama işte.
Hayır. Hayır, ben fazlasını istemiyorum ki. Sen benim yanımda ol yeter. Her şeyi birlikte yapacağız.
Birlikte.
İlhan, ben çok üşüdüm. Hadi taksi bulalım artık.
Tabii. Ben seni hem ısıtayım hem taksi bakalım, tamam mı?
<laughs> Ee, beğendin mi annem?
Güzel. Kaç para verdiniz bunlara?
Anne, onu mu merak ettin gerçekten?
Kesin kazıklamışlardır sizi. Tabii siz nereden anlayacaksınız mobilyadır bir şeydir.
Anne.
Neyse. Güle güle oturun.
Anne. İki evin arası yüz metre zaten. Yine beraberiz.
Tamam canım. Bir şey demiyorum.
Ben bunu size vermek istiyorum.
Mutlu ol kızım. Çok mutlu ol. Sakladınız mı bunu?
İlhan saklamış.
Bunlar sizde dursun. Olur da bana bir şey olursa ki hiç öyle bir niyetim yok ama Büşra hep güvende olsun istiyorum.
Yok, gerek yok. Bunlar sizin hakkınız. Bir eksiğinizi, gediğinizi kaparsınız. Alın. Sen Büşra için bir şey yapmak istiyorsan annenin elini öp oğlum. Hadi bize gidelim. Bir sürü yemek yaptık. Hadi hazırlan.
Babam hep derdi ki, ekmeğini yalnız yiyen yükünü dişiyle taşır. Ondan öğrendik biz paylaşmayı. O da kendi babasından belki. Bir olunca, birlik olunca aşılmayacak yol, yenilmeyecek kral, geçilmeyecek deniz yoktur. Artık kimse bunu hatırlamıyor ama tadını bilen için ekmeği paylaşmak ekmeğin kendisinden daha lezzetlidir.
Her gülüş güzeldir ama bir yetimi güldürmek dünyanın en büyük hazinelerine bedeldir. Ne top, ne tüfek, ne de başka bir şey. İnsanın en güçlüsü bir düşmüşü kaldırıp ona yardım edendir. Biz öyle büyüdük. Kendi derdimizden çok yanımızdakinin derdini sırtlanarak. Ama hiç şikayet etmeden. Sevilince her yaranın iyileştiğini bilerek, yardım edince her yükün hafiflediğini görerek, kötülere karşı hep dimdik durarak. Paylaştıkça çoğaldık çünkü. Birken bin olduk. Dün karanlığın içinde debelenirken bugün güneşe doğru bakar olduk. Çocuklarımızda umut, bahçemizde bahar, uykularımızda tatlı düşler var artık. Kötü yine kötülüğünü yapacak. Onun işi bu derdi babam. Biz de kendi işimizi yapacağız. Önce iyi, sonra mutlu ve sonunda da kazanan olacağız.
Ben çok seviyorum kalabalık sofraları ama... Ne yalan söyleyeyim. Bu akşam biraz başım şişti. Yaşlanıyor muyum ben?
Daha dur ya. Ben yeni alışıyorum bu gürültülere.
Bak sen.
Hatta biz kendimize ait başka gürültüler mi çıkarsak? Bize ait bazı sesler mesela.
Nasıl sesler mesela?
Nasıl sesler? İşte evin içinde koşturan çocuklar.
Hmm. Hayır demem.
Hmm.
Siz bir şey diyordunuz demin. Ne diyordunuz?
Böyle daha romantik oldu.
Hmm, tertemiz oldu. Yeşil bitki de alalım ya böyle. Ben çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Hmm.
Şunları şöyle renkleştirelim. Ne oluyor? İlhan. İlhan ne oluyor?
Tamam, sen burada dur. Tamam.
İlhan gitme.
Boşaltın evi!
İlhan kim bunlar?
Gel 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 çabuk.
İyi misin?
İyiyim sen sen.
İyiyim.
Tamam.
İlhan kim bunlar?
Ben şimdi gidip bakacağım, tamam mı? Sen burada dur.
Saçmalama, saçmalama sen de gitme lütfen.
Tamam güzelim, tamam. Gideceğim, geleceğim tekrar. Tamam. Sen camdan uzak dur.
İlhan dikkat et lütfen.
Kimsiniz lan siz? Gel gel. Gel. Ne demek lan benim evimi taşlamak?
İyi. Ya.
Kim gönderdi lan sizi? Kim gönderdi lan?